Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine moddayız. Şu tarafa inişimizi de yaptık. Maşallah bayağı bir silah geldi. Havada birilerini vurabilir miyim? De açıda yok ki kimse. Neredesiniz? Bir dakika, şurada birini gördüm sanki. Yok, bunu vuramayacağım. Tamam, bunu vurduk. Vallahi en sonunda birini vurduk. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Hepiniz hoş geldiniz. Önümde biri var. Neredesin? Tamam, burada. Bir dakika. Tamam, aldık bunu. İlk killimiz oldu. Bölgede on üç kişi var. Niye böyle az kişi geldi? Ver ver ver. Kask yok. Var da bir var. İkiyi bulsaydım iyi olurdu. Şu önümde bir ses var. Hemen hızlı bir şekilde oynamam lazım. Bölgede fazla kişi yok. on bir kişi kaldı. Bak altta birileri var. Alıyorum sesi. Neredesiniz? Gördüm. Şu tarafa gitti. Bu tek mi? Bir dakika, bombam var. Bir bomba deneyeceğim, oynayacağım hemen. Sağımda biri geliyor. Bir ses var. Buna patlar mısın? Yok, yemedi de. Tamam, bu baygın. Bu taraftan biri geliyor. Bir dakika dur, şunu çekeceğim. Orada biri birine Muhsin deniyor. Tamam. Bak sağda biri var. Şu bombayı alalım, lazım olur. Şunu da alayım. Bu tarafta bir ses vardı. Sağda geliyor. Yakın. Bak bak. Tamam, aldık. Vallahi güzel burada. Hemen şöyle canımızı basalım. Bayağı bir sesler var. Tamam, dört kill'le başladık. İyi gidiyoruz. Bölgede dokuz kişi kaldı. Şurada biri vardı. Nerede acaba? Bir dakika, şunu tabi bakalım. Kask yok mu? Bu da kask bulamamış. Şu boost'u da basalım. Canımız fullensin, hemen oynayalım bir yerlere. Bak bu tarafta bir ses var. Tamam, oynayacağımız yer belli oldu. Şu tarafa doğru bir gidelim. Molotof var. Adam dışarıda bir yerdeydi. Bu sanki bot vurdu burada galiba. Bak gördüm. Bak bak nereye pusmuş. Ne yapıyorsun burada? Tamam, aldık. Sağa doğru bir coverlı gibiydi sanki. Oo, biri Muhsin deniyor. O ne, baygın mı var? Vallahi baygın var. Bak bunu bitirmeye çalışıyor herhalde Muhsin'le. Hadi. Tamam, çaldım bunu da. Güzel oldu. Ortayı boş bırakmayalım. Ne olur ne olmaz. Ortaya doğru gidelim. Adam adam vardır. Lan bu ne? Aa, ben bunu heykel falan zannettim biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ileride solda da var ya bir tane. Son anda fark ettim adamı. Adam nereye çıkmış? Muhtemelen gir çık falan yapıyordu herhalde.
Şu solda bir sesler var. Kalabalık gibi burası. Alttan mı geliyor bunlar? Yok, dışarıdalar galiba. Bak buradalar, gördüm. Tamam, biri baygın. Tamam, bu da baygın. İki miydi bunlar? Araplarmış. Baygın var, oynayacağım. Bak. Botu da bayıltmışlar. Bu bot galiba. Aynen, bu bot sola süründü. Nereye gittin? Bak ses var gene. Tamam, bunların takım arkadaşı geldi. Orada bir yerde tutacak. Alıyorum sesi. Şuraya bir bomba atacağım. Düşmezse oynayacağım. Burada bak gördüm. Kaldırıyor. Bırak bırak. Vuramadım, kaçtı. Yattı. Gel gel. Hiç direnme, öldün sen de. Tamam, bunları da aldık. Takılmış bunlar. bir ve üç attık burada. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Okullar da başladı. Yine hayat kaldığı yerden devam ediyor. Okula giden bütün kardeşlerime Allah zihin açıklığı versin diyorum. Derslerinizi güzel güzel çalışın. Ara sıra oyun da oynayın. Kendinizi ödüllendirin. Ama çok değil. Dersler daha önemli. Tamam herhalde. Başka bir şey kalmadı. Gidebiliriz. Kaç kişi kalmış? Bölgede bir var. Biz ortaya doğru gidelim. Bu şimdi ortayı falan açar. Orta bizim hakkımız. Biz temizledik. Oy bu ne ya? Komp, dipçik, üç kask çok iyi oldu. Bölge üç oldu tekrardan. Şöyle boostumuzu fullleyelim. Ortaya doğru bir ilerleyeceğim. Canımızda olsun. Arkadaşlar sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz size zahmet videomuza bir beğeni atmayı unutmayın. O ne ya? Adam geldi. Bak bak. Kardeşim benim, herhalde oyuna yeni başlayan bir kardeşimiz. Bunu da aldık. Yine üç. Biz ortaya açalım. Bir A V M verirsen de güzel olur. Dışarıda botlar var. Verdin mi A V M, A M R bir şey at. Ne verdin? dört x verdi. M G attı. Vallahi M G attı. Vermedi ya. M G'yi alalım. Şunu at. Bunu da at. Bir dakika, üçümü geri alacağım. Şu altıyı at. Çanta o kadar doldu ki üçü alamıyorum bak. Ne atacağız? Atacak bir şey de yok. Silahımız bir lotlansın. Tamam. Gidebiliriz. Bak sağda ses var. Bot mu bu? Bot geldi galiba. Bir bakalım o tarafa doğru. Neredesin? Bir daha ses ver. Aa, biri uçuyor. Gidiyor. Adam bu çıktı bölgeden. iki oldu. Burada bir yerde. Bak bak. Adam mı vuruyor? Bot mu vuruyor?
Baygın. Arapmış bu. O da adam. Tamam vurdum. Kilimi çalmadın değil mi? Bayıldı galiba bu. Çalamadı herhalde ya. Bölgede bir kişi var. O da önümde bak geldi. Yakın. Gel gel. Gel hadi. Tamam aldık. Vallahi iyi vurdu. Dışarıda yine bir ses var. Bakacağım şurada bir yerdeydi herhalde. Aa gördüm. Açıdan çıktı. Arkama araç geldi. Bir dakika benim canımı basmam lazım. Yakın araç geldi. Şöyle boost'u içelim hemen. Tamam boost'umuzu fullledik. Silahımıza bir lootlayalım. İki kişi geldi. Bunlar takımlar muhtemelen. Şimdi neredesiniz? Bak sesi aldım. Geliyorlar. Adamlar önümde bir yerde. Yaklaşacağım biraz. Geliyor onlar da. Bak bak. Şöyle bomba çekeceğim. Sesimi aldı mı acaba bunlar? Oo, bunlar beni fark etti sanki. Patlar mısın? Yok. Tamam bu baygın. Yedim biraz. Bomba çekeceğim de bomba çekersem oynar. Bir dakika molotof atalım. O da mı can basıyor? O da can basıyor. Sağdan oynayacağım. Aa öldüler. Tamam. Düştü o da düştü. Çok güzel oldu. Şöyle hemen sargımızı dönelim. on altı kill aldık. Bölge temiz. Vallahi iyi temizledik bölgeyi. Dışarıda bir tane baygınım vardı da o ne oldu bilmiyorum. Silahı da reloadlayalım. Bu M G de uğraştırıyor bizi ama yapacak bir şey yok. Yakın temasta canavar abi silah. Aa geldi. Bak dışarıdaki kilim geldi. on yedi kilo oldu. At şunu, dikeyi ver. Şuna da bir bakalım ne var bunda. Tamam, harcadığımız bombayı geri almış olduk. Başka da bir şey kalmadı. Gidelim biz buradan. Sağda bir drop var. Bu drop'u alacağım. Ama oyun bir kastı. Araç falan mı geliyor acaba? Bugün bir A V M oynayasım var arkadaşlar ya. Şu drop'a bir bakacağım ya. Düşmesini bekliyorum. Biraz yavaş hareket ediyorum. İnerse hemen alacağım. Hadi ver araç. Tek bu. Güzel yedi. Güzel yedi. Bakalım hemen. Tamam. üç kask yelek aldık. Drop'ta da M G var. Oynayacağım bunu hemen. Tamam evde durmuş. Neredesin? Aldım sesini. Orta evde. Gördüm bak orada. Bekle öyle. Sağdan mıydı soldan mıydı? Galiba şu sağdaydı. Abi yukarı çıkmış. Bir dakika. Bu yukarıdaki küçük yerde herhalde. Bak bak tipe bak.
Bekle öyle. Molotof'un geliyor. Yanar mısın? Bak kafasını görüyorum şurada. Yanmıyor. Tam şurada. Yok yanmayacak bu. Biz bir bomba atalım en iyisi. İleriye doğru atarsam düşer galiba. Çık dışarıya. Bak bak. Kardeşim sen sürünerek öldün bu hayatta. Kendine iyi bak. Arapmış bu da. Silahı yine bir reloadlayalım. Bu M G sıkmaya başladı. Bir A V M bulsam değiştireceğim. Allah durmadan bunun reload ile uğraşıyoruz. Bot geldi. Seni de alalım. Gider ayak. yirminci kilimiz oldun. Devam. Arabamızı alalım. Drop'ta M G vardı. Kasıyor. Bir kasıyor buralar. Niye kasıyor? Aa, araç geliyor. Vallahi bak geliyor. Bir dakika, bunları burada bir yerde karşılamam lazım. Kaza yaptık. Geliyorlar. Ha gidiyorlar. Bunlar araba mı kovalıyor? Vallahi araba kovalıyor. Nereye gitti? Araç geldi. Oy düştü. Biri daha var. Tamam aldık. Direkt öldüler. Bunlar ikiymiş. Vallahi bagidekileri kurtardık. Lootlarına hiç bakmayacağım. Bu bagidekileri bulmam lazım. Bunlar nereye gitti acaba? Geri buraya geldim. Adamları bulamadım. Bayağı bir aradım da. Sağdan biri uçuyor gibiydi. O neydi? Şu tepeden bir baksam. Bak bak uçuyor evet. Balonla mı uçuyor bu? Aa süpürgeyle uçuyor. Nereye gidiyorsun? Kamuflajı var. Nereye gittin? Ağaçtan göremiyorum ki. Aa yatıyor bak bak. Sürünüyor. Ses var. Ya bot bir çık aradan. Yedi bir tane. Hadi. Yemiyor ki adam. Hah bayıldı. Tamam güzel oldu. Çekeceğim bunu hemen. Tamam. Lan. Oy A M R yedim. Bir dakika. Dur dur dur. A M R yedim. Body gitti. Yelek parçalandı. Nereden attı o? Gördüm. Bak evin dibinde. Evin dibinden attı. Şöyle bir sisleyip çıkacağım hemen buradan. Nereye gittin? Çatıya çıkıyor bak. Bir dakika ben buradan bir geri çekileyim. Bu bize şimdi bir A M R falan vurursa bir daha ölürüz. Silahı bir reloadlayalım hemen çıkalım buradan. Bunu açı almam lazım. Şöyle bir buggy'e binelim. Bu beni fark etmemiş olabilir. Sağdan sağdan bir açılalım buna. Arka tarafını alırsam güzel olur. Kime atıyorsun? Bak Scar'la birini vurdu. Şöyle bir genişten bir rotasyon atacağım. Bunu arkalamam lazım. Bu kaya güzel gibi görüyorum çatıda adam. Bot geldi.
Tamam aldık. Aldık, çok güzel. Botu da alalım. Bunun ameresi var. En sonunda M G'den kurtuluyorum galiba. Bir bakacağım şunun ameresine. Umarım mermiyi çok harcamamışsındır. Ah, kalkan açılmış orada. Ver ver ver. Kaç tane? beş, üç, sekiz tane mermisi var galiba. Alalım. iki tane atmış. Tamam olsun, bizim için yeterli. Şu M G'den bir kurtulalım arkadaşlar. Sabahtan beri loot yapıyoruz. Tamam, dokuz mermisi varmış. Güzel. Adam bir tane mermi atmış. Onu da bize attı zaten. Devam edelim. Markete bir geldim. Şuradan sekizimizi alalım arkadaşlar. A M R'miz var. A M R varsa sekiz şart abi. dörtlü olacak iş değil bu. Ver şuradan bir sekiz. Paramız yetmiyor. Yelek alamadık. Tamam, yapacak bir şey yok. En azından sekizimizi aldık. Şu benzini de alalım. Bir dakika. Tamam. Benzini doldurmaya gerek yok gibi. Arkada araç var. Buggy'yi değiştirelim. Benzinimiz de kalsın. Devam edelim. Alan da hareket etti. Tamam, aracımızı da değiştirdik. Gidebiliriz abi, bas. Adam aramaya devam. Tepeye bir çıktım da yer çok kötü. Alan çok sıkıntılı. Adam da bir anda azaldı. Lan teleferik geliyor. Adam var mıdır bunda? Vallahi var. Dur kardeşim, sakin ol. Oo, kalabalık bunlar. İkiler galiba. Bunlar tepeye çıkıyorlar. Tepeye alıyorlar. Alanı da öyle bir yere verdi ki. Bu tepe iyi gibi. Alanın tam sınırı. Şurada bir yerde adamlar. Bunlar iki mi üç mü bilmiyorum. Bir bakacağız. Biri gösterse bir bayılsam çok güzel olacak da. Bak birini vurdu. Biraz daha yaklaşacağım. Vallahi arkadaşlar karşımda üç kişi olabilir. Bu adamlar zaten en az ikilerdi de. Üçüncüleri de olabilir. Bilmiyorum, bakacağım. Şuradan bir görsem çok güzel olacak. Şu an tam coverlıyım. Adamlar karşımda bir yerdeler. Gördüm bak, adam kayada. Bir saniye dur, sıkıştım. Görüyorum adamı. Yatıyor mu, ne yapıyor? Kayanın üstünden aşağı tarafları kesiyor. Muhtemelen beni arıyor. A M R ile bayarsam oynarım. Dur öyle. Oy aldık. Çekemeyeceğim ama.
Bir dakika bak ya. Hadi. Aracı öyle bir yerde bıraktım ki. Araca binemiyorum ya. Vallahi zaman kaybı oldu. Ama alanda onlar da yaklaşacağım. Artık yapacak bir şey yok. Bunları oynamam lazım. Diplerine de girdim. Önümdeler. Kaldırdı. Kaç kişi bunlar? Geliyor gibi sanki. Biraz kötü kaldım sanki ya. Bak bak. Tamam aldık bunu. Öteki de geldi. Tamam ikisi de baygın. Biri daha var. Bunlar üçler. Geliyor. Canım az. Gelecek mi? Bir dakika canım geldi. Vallahi geldi. Dur dur. Oy aldık. Vallahi aldık. Çok güzel oldu.
We are number one.
yirmi dokuz kill win arkadaşlar. Vallahi son takım üç kişiymiş. bir ve üç attık. Güzel oldu. Şöyle zafer dansımızı da yapalım abi. yirmi dokuz kill. Arkadaşlar size zahmet win beğenilerini de hazırlayın. Beğenen herkese de çok teşekkür ediyorum şimdiden. yirmi dokuz kill almışız. iki bin yedi yüz on dört hasar vermişiz. Bu hasar olayına bir ayar vermişler arkadaşlar. Artık hasarlar eskisi kadar yüksek çıkmıyor. Niye böyle bir şey yaptılar anlamadım. Yani yirmi dokuz kill almışız. yirmi yedi kişilik hasar vermişiz. Hasarlar çok düşük abi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.